Benim artık Nursema diye bir kızım yok.
Allah'ım sen benim canımı al. Canımı al.
Aşk mı, ihanet mi? Yoksa sadece bir oyun mu? Sevgili Kızılcık Şerbeti tutkunları, yeni bölüm fragmanını izlerken içinizde bir şeyler kıpırdadı mı? Benim de kıpırdadı. Özellikle Işılay karakterinin karmaşık ilişkiler ağına şahit olurken, aşkın ne kadar kolaylıkla ihanete dönüşebildiğini bir kez daha acı bir şekilde gördük. Işılay, bir yandan Abdullah'la gizli bir ilişki yaşarken, diğer yandan da zengin bir adamla flört etmeye devam ediyor. Bu durum, aklıma günümüz ilişkilerinde sıkça karşılaştığımız çıkar ilişkisi kavramını getirdi. Peki, aşk gerçekten de sadece bir çıkar meselesi mi? Yoksa duygusal bağlar, maddi çıkarların önüne geçebilir mi? Bu bölümde Pembe karakterinin yaşadığı şok ve hayal kırıklığı da bizleri derinden etkileyecek gibi duruyor. Yıllarca kocasına sadık kalmış, geleneksel değerlere sıkı sıkıya bağlı bir kadının, kocasının ihanetiyle yüzleşmesi. Bu sadece bir aldatılma hikayesi değil, aynı zamanda bir değerler çatışması. Pembe'nin bu ihaneti öğrendikten sonra nasıl bir yol izleyeceği, hepimizi merak içinde bırakıyor. İntikam mı alacak, yoksa kabullenip hayatına devam mı edecek? Bence Pembe, intikam almak için zekice bir plan yapacak ve Abdullah'ı kendi silahıyla vuracak. Çünkü o, her zaman güçlü ve dirayetli bir kadın olmuştur. Tabii ki, dizideki tek şok edici gelişme bu değil. Nursema ve Firaz arasındaki beklenmedik bebek haberi, hepimizi şaşırttı. Uzun zamandır aralarındaki çekimi bastırmaya çalışan bu çiftin, sonunda mutlu bir yuva kuracak olması, içimizi ısıttı. Ancak, bu mutluluğun ne kadar süreceği de merak konusu. Çünkü Kızılcık Şerbeti, sürprizlerle dolu bir dizi. Her an her şey değişebilir. Peki tüm bu olaylar karşısında Abdullah ne yapacak? Bence Abdullah, büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Hem Işılay'ın ihanetiyle, hem de Pembe'nin intikam planlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Belki de hayatının en zor dönemini yaşayacak. Ancak bu durum onun için bir dönüm noktası olabilir. Belki de hatalarından ders çıkarıp daha iyi bir insan olmaya karar verecek. Kim bilir? Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümü, sadece bir dizi bölümü değil, aynı zamanda hayatın gerçeklerini yansıtan bir ayna gibi. Aşk, ihanet, intikam, hayal kırıklığı. Hepsi bu dizide var. Ve bu yüzden Kızılcık Şerbeti'ni bu kadar çok seviyoruz.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Pembe intikam almalı mı? Abdullah pişman olacak mı? Nursema ve Firaz mutlu olacak mı? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ve eğer bu analizi beğendiyseniz, kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak, daha fazla Kızılcık Şerbeti içeriği için beni takipte kalın. Unutmayın, birlikte daha güçlüyüz.